Adım adım yeğen, adım adım güçleneceksin. Akıllanacaksın, öfkeleneceksin, savaşacaksın ve yeneceksin.
Görüşək, ayələrə dönək, Quranda görüşək. Gəl əbədi bozqurda dönək, uğrayaq qiyamətə. Gəl bütün Türkistan, Qarabağ üçün ayağa Turanda görüşək. Gəl Turanda görüşək. Gəl Turanda.
Hiç unutmam. Babam bir gün dedi ki, ben ölürsem size ne olacak? Baktım yüzüne, gözlerinden yaşlar akıyor. Ağlama dedim, bize hiçbir şey olmaz. Biliyor musun canım babam, bize neler olmadı ki? Kimileri sırtımızdan, kimileri yüreğimizden vurdu.
Hayata korkusuzca bakanlar ölümden de korkmazlar. Mangal yürekli, eksik olmasın gülüşlerin. Senin hep yanında daima sevecek milyonlarca kardeşin. Korku nedir bilmez o, kimseyi kimseye ezdirmez. Bunu herkes bilsin reisim, Sedat Pekerler ölmez. Karadeniz'in sert rüzgarısın, gülüşünle bin umut saçarsın. Yurdumun bu zor günlerinde sen bize önderlik yaparsın. Hepimiz bayrak sevdalısıyız, her kötülüğe karşı yanındayız. Nasip olsa şeref yolunda, ölümse bununla biz gurur duyarız. Reisim hayatının hiçbir döneminde kimseye boyun eğmedin. Açın kulaklarınızı da dinleyin, geliyor işte mangal yürekli. Herkese yardım eli uzatıp bize hep doğruları gösterdin. Kalmışsa eğer dünyada bana reisim gibi insan gösterin. Farkında değil misiniz? Biz Türkleri asla bölemezsiniz. Güneş gibi doğduk yükseklerden ve reisimin izindeyiz. Bize hep doğrulardan bahsettin. Tabi doğrular bilene bin ömür sığmaz ömrüne. Gül hadi reisim, gül yüzünle.
Seni sevdik yürekten, bir melek gibi sardın bizi gönüllerin reisi. Seni sevdik yürekten, bir melek gibi sardın bizi gönüllerin reisi.
Siyahın kaderi suçlanmak, beyazın kaderi kirlenmek, bir umuttur yaşamak. Zordu hayatın elbet, atlattın şükür ederek. Bilirim reisim, senin gibi mert insan bir daha gelmeyecek. Yanındayız milyonlarca öz kardeşin var sana siper edecek. Tüm yalan yanlışlar ortaya çıktığında herkes doğruyu görecek. Biz seni iyi biliriz, istersen ölüme bile göz kırpar geliriz. Sedat Peker reisimiz bizim atamızdan sonraki önderimiz. Tek tek saydık sabırla gelecek o güzel günleri. Üç yanlışa tek bir doğrumsun, biter bir gün hayat ezberi. Yıllardır hasrettik sana reisim, sonunda kavuştuk. Farklı hayatlardan gelip biz aynı gökyüzünde buluştuk. Siz çökmüş umutların üstüne, şimdi bulutların üstünde. Gün gelecek herkes yanlışlarını yalanlarıyla örtecek. Seni anlatmaya yetmez reisim 4 dakikalık bir şarkı. Sen yılmadan ve yorulmadan asilce dimdik durmaktasın. Tüm dualar bizimle, Allah daima yardımcımız. Sedat Peker reisimle gururluyuz, o bizim baş tacımız.
Seni sevdik yürekten, bir melek gibi sardın bizi gönüllerin reisi. Seni sevdik yürekten, bir melek gibi sardın bizi gönüllerin reisi. Seni sevdik yürekten. Gönüllerin reisi. Seni sevdik yürekten. Gönüllerin reisi.
Hayatta korkusuzca bakanlar ölümden de korkmazlar. Mangal yürekli, eksik olmasın gülüşleri senin hep.
Kürşat'ın gür sesiyle indik Tanrı dağından, parçaladık surları, Çin Seddi'ni aştık biz. Kürşat'ın gür sesiyle indik Tanrı dağından, Parçaladık surları, Çin Seddi'ni aştık biz. İşte biz buradayız, tükenmedi neslimiz. Şehadet getirerek çoğalacak ırkımız. İşte biz buradayız, tükenmedi neslimiz.
Приглашается пара номер 37, татами номер 2. Литвин Юнона, Писаренко Вероника. Готовится пара номер 38. Русанова Ксения, Шведова Богдана. Готовится пара номер 38А. Христосов Игорь. Готовится пара номер 38А. Христосов Игорь, Яковлев Эрнест. Пара номер 38 таки переносится на завтра. Русланова Ксения, Шведова Богдана. Будет проведен завтра финальный поединок. На татами повторно приглашается Литвин Юнона. Литвин Юнона. Литвин Юнона есть? Литвин Юнона. Писаренко Вероника есть, да? Литвин Юнона. Литвин Юнона.
Götürdü kolum.
Литвин Юнона объявляется.
А в этом бою победу одержал Алиев Санар, Азербайджан. А следующий бой.
Şu yakışıklılığa bak be. Şu gülüşün güzelliğine bak. Aslan parçası.